Orada öncelikle insan sağlığı
Hacı dayı, hacı dayı, hacı dayı, hacı dayı, dönersin de hacı dayı, hacı dayı da dönüyorsun. Hacı dayı, hacı dayı, hacı dayı, hacı dayı, hacı dayı, hacı dayı, Ankaralı dönersin. Omuza da omuza da kandıramadım. He var başımı. Mı? İstanbullu kızları yedi başımı. Omuza da omuza da kandıramadım. He var başımı. Karabüklü kızlarının yedi başımı.
Bir at veya eşeğe gelince.
Hacı dayı, hacı dayı, hacı dayı, hacı dayı. Dönersin de hacı dayı, hacı dayı da dönüyorsun. Hacı dayı, hacı dayı, hacı dayı, hacı dayı. Sin de hacı dayı. Ne olmuş ki bir tek el. Omuza da omuza da kandıramadım. He var başımı. Ey Karabük kızlarına yedi başımı. Omuza dönüyor yoluna he var başımında. Ey kızlarına yedi başımı. Hacı dayı, hacı dayı, hacı dayı, hacı dayı, hacı dayı ya hacı dayı, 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 hacı dayı da hacı dayı, hacı dayı da hacı dayı, hacı dayı, hacı dayı, hacı dayı, hacı dayı.
Adamlar imalathane yapıyor. Ne vergisini ödüyor adam.
Yıkansın.